Bilim insanları yıllardır insan beynindeki inanç hissinin kaynağını araştırıyor ve son yıllarda yapılan nörolojik çalışmalar ilginç bir şeyi ortaya koydu. Dini inanç, tıpkı sevgi, korku veya merhamet gibi beyinde ölçülebilir bir aktiviteye sahip. Özellikle prefrontal korteks ve parietal lob gibi bölgeler, insanlar dua ederken ya da Tanrı hakkında düşünürken aktif hale geliyor. Yani inanç bir duygu değil, karmaşık bir beyin süreci. Ancak burada asıl soru şu: beyin Tanrı'ya inanmak için mi evrildi, yoksa Tanrı'ya inanmak beynin yan ürünü mü? Evrimsel psikolojiye göre inanç, belirsizlik karşısında insanı koruyan bir mekanizma olabilir. Ölüm korkusuna, kaosa ve bilinmeze anlam kazandırmak için. Ama kimileri de bu verilerin Tanrı'nın değil, sadece beynin varlığını kanıtladığını düşünüyor. Belki de Tanrı hissi beynimizin en derin yerinde saklı ve biz bu hissi ölçtükçe kutsal olanla aramızdaki gizem biraz daha azalıyor.